Burayı e, yıkarken bayağı profesyonel yıktılar. E, çünkü çevresinde az hasarlı binalar vardı. Onlara zarar vermeden e, bayağı güzel bir şekilde yıktılar yani burayı. E, henüz çevrede yıkılacak çok bina var. Orta hasarlıydı aslında ama bina sahibi yıkılmasını istedi. E, daha sağlam bir bina inşa edecek sanırsam, muhtemelen öyle. Yıkımı gördük, birebir şahit olduk, canlı şahit olduk. E, an be an izledik. İçimiz parçalanarak izledik tabii ki bu arada. E, çünkü yıllar yıllardır biz buradan alışverişimiz var, e, komşumuz. O yüzden e, bayağı bir üzüldük yıkılırken ama bayağı da kontrollü bir yıkım gerçekleştirdi arkadaşlar.